İyiyim, yetiştirmişsiniz. Masanız da hazır.
Evet, hazır masamız.
Evet. <laughs> Yetiştirdik.
Evet, yetiştirdik.
Evet, çok şükür.
Süremiz arttı.
Ben bakayım. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba, ben Merve.
Ben de Fatma.
Memnun oldum Fatma Hanım.
Ben de
Nerelisiniz?
Sivas, siz?
He, ben İstanbulluyum. Annem babam Yugoslavya göçmeni.
Memnun oldum.
Kayınvalide nerede?
Aa, annem <laughs> içeride oturdu. Şimdi sizden önce bir misafirimiz geldi, annemiz.
Tamam. Merhaba.
Hoş geldiniz
Merhaba.
Ben Fatma.
tekrardan.
Ben Nuran, memnun oldum.
Ben de memnunum.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim çok şükür. Siz ne yapıyorsun? Nasıl geçti?
Biz de
Nasılsınız?
Nasıl geçti?
İyi geçti.
İyi geçti.
Yani biraz stresliydi, yorucuydu ama güzel geçti yani. Yetiştirebildim çok şükür. Sadece mumlarımı yakamadım. O da tuzu biber olsun o kadarlık.
Müsaade ederseniz mumları yakalım.
Bir öbür kaynanalar da gelsin sonra.
Peki. Peki.
Olsun, çok da önemli değil.
Ben tek karar veremem.
Evet.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Merve.
Merhaba, ben Nazire.
Memnun oldum Nazire Hanım.
Ben de memnun oldum.
Masayı beğendin mi?
Mumlar yakmamış.
Merhaba hanımlar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Ben Nazire.
Ben de Fatma.
Hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz masamı?
Masanı nasıl bulduk? İyi.
Beğendiniz mi?
Güzel.
Güzel yani, güzel.
Çiçekler de çok güzel, güzel olmuş.
Çiçek de güzel.
Güzel.
Her şey yerinde.
Güzel olmuş.
Canlı çiçek değil mi?
İzninizle. Evet, canlı çiçek.
Canlı çiçek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Merve.
Ben Gülsüm.
Memnun oldum Gülsüm Hanım.
Hoş geldiniz.
Ben de memnun oldum. Hoş bulduk.
Montunuzu alalım.
Montunuzu alayım Gülsüm Hanım.
Sen nerelisin?
Heh. Ben Azerbaycanlıyım ama 20 senedir İstanbul'da otururum. 62 yaşındayım. Üniversite mezunuyum, mimar. Ama mimar olarak çalışmadım. Uzaya giden araçların içerisinde olan hisseleri, parçaları hazırlıyorduk.
He.
Orada çalıştım 20 sene.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, sen de hoş geldin, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de kendimi tanıtayım sizlere. Kayserliyim. İsmim Gülsüm. Ailenin tek kızıyım. 7 erkek kardeşinde ilk geliniyim. Kendimi 35 yaşında hissediyorum. Görüntüye aldanmayın.
Ben gerçek yaşın kaçtı?
Öyle. Hepimiz öyle zannediyoruz da ama öyle değil.
Gerçek yaş.
35.
35 yaş.
Evet.
Ben de 62 yaşındayım.
Memnun oldum.
Ben de.
İnsan göründüğü yaşta değil, hissettiği yaştadır arkadaşlar.
35 yaşındaysan gelinin kaç yaşında senin?
Ben gönül yaşındayım.
Merhaba gönül yaşları.
Ay, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi çok şükür.
İyisiniz.
İyi.
İyiyiz Allah aşkına.
Bomba gibi.
Ay.
Evet, iyi olmamız için ve buradan da iyi ayrılabilmemiz için bu maskeleri artık takmak
Ay şans.
Takmak zor, evet.
durumundayız. Takdir edersiniz, hepimiz çok zor bir zamandan geçiyoruz. Covid-19 pandemisi maalesef pik yaptı. Hızla artıyor vakalar ve maalesef tüm dünya ile beraber biz de ülke olarak zorlu bir mücadele veriyoruz. Biz de bu mücadelede payımıza düşen görevleri en üst seviyede yerine getirmeye çalışıyoruz. Zaten önlemlerimizi alıyorduk. Sizler de seyirciydiniz, artık yarışmacısınız. Artık yarışmacıların kayınvadelerisiniz.
Evet.
Dolayısıyla burada önce kendimize, ekibimize ve sizlere karşı hem de seyircilerimize karşı sorumluluklarımız var. Hem maskenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz artık. Maske, mesafe, hijyen artık ezbere bilmemiz gereken bir şey. Zaten sosyal mesafemiz var. Hepinizin ateşleri ölçüldü. Yine hijyen kurallarına uyarak hepiniz geliyorsunuz, ellerinizi yıkıyorsunuz, kolonyalanıyorsunuz ve de dezenfektanlarla gün içerisinde sık sık sizin görmediğiniz zamanlarda da hem kayınvalidelerimiz, ekibimiz hem de ben zaten dikkat ediyoruz ama artık maalesef durum maskesiz hiçbir şekilde hiçbir yerde durulmama konusunda en üst seviyede. Onun için de yemeklerinizi yerken maskenizi tabii ki indireceksiniz. Ama sizden ricamız, arkadaşlarımız anlattı, bir kez ben de söyleyeyim. Yemek yerken konuşmamanız, herkes 3-4 kaşık yesin. Ne zaman ki eleştiri yapabilecek kıvama, yorum yapabilecek duruma gelirseniz yemeği anladıktan sonra maskenizi takıyorsunuz tekrar. Maskenizi indirirken bu şekilde, tekrar takarken bu şekilde, iç yüzeyini ellemiyoruz. Kolumuza başka bir yerimize takamıyoruz. Bu kurallara uyacağız. Biraz zor olacak ama sağlık her şeyden önemli. Şunu takalım, solunum cihazlarını takmayalım. Onun için de hepinize tekrar hadi bakalım güzel bir hafta olsun diliyorum. İnşallah bol puanlı, bol lezzetli, sağlıkla, keyifle geçireceğimiz bir hafta olsun.
İnşallah.
Masan tamam. Ne yaptın Merve?
Evet.
Yemekler?
Yemeklerimi yetiştirdim Zuhal Hanım.
Süper.
Masamı kurdum.
Üstünü de değiştirmişsin.
Üzerimi değiştirdim.
İyi başladık haftaya.
Evet, çok güzel başladık.
Genelde pazartesi bir tökezliyor gelinler.
Pazartesi sendromum bende yok Zuhal Hanım.
Yok.
Yok.
Pazartesiden 2 hafta üst üste neredeyse birinci çıkardık biliyorsun.
<laughs> Evet, biliyorum.
İnşallah pazartesi sana da şans uğur getirsin.
İnşallah. Hak eden kazansın diyorum.
Evet, o zaman kaselerimizi verelim.
Tabii ki Zuhal Hanım. Alayım kasenizi.
Teşekkür ederiz.
Ama mumları yakmayı istedi. Ben dedim öbür kaynanalar gelsin sonra.
Evet, müsaade.
Yani müsaade
Mumları mı?
Aha.
Evet, yakmadı.
ederseniz dedim.
Mumları eksik.
Mumlarımı en son yakamadım da Zuhal Hanım.
Yakmak istiyorsan yak tabii.
Fark etmez. İsterseniz yakarım.
Benim için de fark etmez. Sen nasıl uygun görürsen, masa da tamam.
Tamam.
Nasıl buldunuz? Bu arada tanışmadık tabii maske falan konuşurken. Bu korona aklımızı başımızdan aldı maalesef.
Hiç sorma.
İsminiz Fatma Hanım, siz?
Keşke Fatma Kaya. Gülsüm.
Fatma Hanım, Gülsüm Hanım, Nazire Hanım ve
Nazire Hanım. Evet.
Nuran.
Nuran Hanım. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Masayı nasıl buldunuz?
Valla masa iyi.
Masa iyi.
He, iyi.
Güzel değil mi? Bak çiçeği göze geliyor.
Her şey yerinde, çiçeği yerinde, evet.
Sizin herhalde bu runner'lar falan değil mi Kadriye Hanım?
Evet, bizim evde gelinimin.
Zuhal Hanım.
Gelininizi 6 yıllık.
Tabak, yemek takımları da
Evet. Tabaklar
Zuhal Hanım.
gelinimin.
makalar çok güzel valla.
Evet.
Efendim?
Zuhal Hanım, benim bir gözümle ilgili bir sorunum var.
Buyurun. Gözünüzle ilgili hayırdır?
Korneal nakli oldum.
Aa, geçmiş olsun.
Önceden çok bir batmam oluyordu.
Çok büyük geçmiş olsun.
O yüzden ameliyat oldum. Bu gözüm görmüyor.
Hangisi?
Sağ.
Sağ.
Sağ gözüm görmüyor ama mesela önümü falan görüyorum. O yüzden yemeklerden her şeyi görebiliyorum. Onu şey yapmayın yani.
Bir gözümle de olsa kaçmaz gözümden.
Evet, bir gözümden de olsa kaçmaz. Görüyor gözüm.
Sol gözümden kaçmaz.
Yani bir laf var ya, diyor ki tek gözle seni takip ederim.
Heh.
Tabii.
Yani abla da böyle.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun.
Şimdi tekrardan ameliyat olacağım.
Geçmiş olsun.
Aa, acil şifa.
Ama nakil bekliyorum. Şu anda hiç kimse evet nakil de olamıyor.
Kornea nakli bekliyorsunuz.
Böyle kaldı.
Ha, tabii zor zamanlar. Allah yardımcınız olsun.
Evet, çok
Allah beterlerinden korusun.
aynen öyle.
Gülsüm Hanım biraz dişli gibi geldi bana. Ne demek 35 yaşındayım diyor ya. Gelin kaç yaşında 35 yaşındaysa? Çok değişik bir kadın. Yani bakalım, daha henüz tanıyamıyor tabii insan. Biraz bir konuşsunlar bakalım. Eleştiri yapsınlar bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.